Selamünaleyküm. Muhammed Musa ve Resul Kerim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Bugün Ramazan'ın on dördüncü günü. Bugün yemeğin hayırsever arkadaşımız Adnan Korkmaz. Evet. Malatyalı tekstilci, iplikçi, iş adamı Adnan Korkmaz'ın yemeği. Allah onun hayrını kabul etsin inşallah. Geldik yine dağıtıyoruz. iki yüz kişilik yemek yaptık bugün. İnşallah iki yüz kişiye nasip olacak. Evet, sıra başladı. Yavaş yavaş. Evet. Sıra böyle devam ediyor. Sıra köşeye döndü. Adnan kardeşim Allah hayrını kabul etsin. Başladık dağıtmaya. Alan yemeklerini buraya gelecek. İçeride yerimiz var. Daha iftara on yedi dakika var. Burası Murat Bey Camisi. Evet, caminin avlusundayız. Kuyruk böyle devam ediyor. Böyle geliyor. Adnan kardeşim Allah hayrını kabul etsin. Amin.